Sen aklıma her düştüğünde ben düşerim gündüzün sığlıklarına. Geceyi uykusuzluğa bırakırım, akşamı öksüzlüğe. Kaç kişi el sallar sevdasına? Kaç tane el havada asılı kanatsız kuş? Kaç kişi kucaklaşan kollardır? Yol gözleyen kaç kişi göz doldurur zamanın sarkacında? Bütün vakitler şaşar yetişme telaşında. Ben bakarım, dururum, varacak bir yerim yok. Ellerim böğründe tesbihin imamesi. İkindiler çekilir yelkovan küreğiyle. Bir dalar, bir çıkarken eğilen zaman, günlerim ay atalar, gün analar temsili. Yoksunluk değil, yoksulluk yakıştı yokluğunun adına. Üşümem bundandır ağostos sıcağında. Sevdaya aç ve susuz, laf ebesi tarla kuşları gibi susmayı bilmem. Taklidini yansılayarak kenarını köşesini turalar dururum sevdanın. Hasretin yokmuş gibi, mutluluk varmış gibi.